Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GoblinMine AutoFarm yazılımını tanıtacağım. Bu yazılımları şu arkadaş kuramıyor. Kuramama sebebi video dikkatli izlememeliğinden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü burada yapacağımız max 10-15 adım var aslında. Yani bir kere kurduktan sonra zaten bu yazılımlarla yani bütün yazılımlar aslında aynı. Yani bu Bloom Bot olsun, NotPixel, hepsinin mantığı aynı, proxy'si aynı. Yani bu videoyu izleyin, diğer videolara bakın. Yani kendinize bir şeyler katın arkadaşlar. Hepinizin kurabileceğini düşünüyorum. Basit adımlarla zaten. Videoyu fazla uzatmamaya çalışacağım sizin için de. O yüzden kısaca hemen göstereyim size nasıl kuracağınızı. Burada benim Telegram airdroplarını takip ettiğim botum var. İşte bu şeyleri paylaşıyorum bu botta. Start yaptıktan sonra hemen burada zaten görüyorsunuz. Kanalım var. Burada kastığım airdrop şeyleri var. Botları. Telegram Auto Farm'ı tıkladıktan sonra zaten GoblinMine çıkıyor. Oraya bir kere tıklayın arkadaşlar. Geldi. Bunu indirin arkadaşlar. Hemen atın buraya. Bunu attıktan sonra arkadaşlar bize gereken 3 tane şey lazım. Hemen Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. İlk önce gereken şey tabii ki Python. Python'un 3.10 versiyonu indirmemiz gerekiyor. Hemen buradan indirelim. Hemen burada şuna basıyorsunuz arkadaşlar ve iniyor. Bir de arkadaşlar indirdiğiniz zaman yani direkt orada altta küçük bir şey yazıyor. Add Python, ay add path yazıyor. Doğru, unuttum onu. 3.10. Bu seçeneği işaretlemeniz lazım. Yoksa Python'u bulamaz. Ya çok sıkıntı çekersiniz yani. Bu olmadan olmaz. Bunu o küçük yeri işaretleyin. Sonra kurul install'a tıklayın. Zaten hepsini indiriyor, bitiyor. Ama bu küçük yazıyı tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa uğraşırsınız. O yüzden videoyu atlamayın diyorum. Mesela bunu atlasanız bunu görmeyeceksiniz söylediğimi. Kurdunuz. Bitti. Hemen sonra gelelim. Ya bir sürü aslında uygulama var ama en rahatı bunlar. Hemen geliyoruz. Visual Code. İndirin bunu da. İndirince onu da göstereceğim birazdan. Şu an göstermiyorum. İndirin. Kalsın. Ve son olarak da bize IP'imiz lazım. Kendi IP'miz. Hemen Telegram'ın kendi sitesi olan mytelegram.org'a girelim. Zaten çıkar. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi buraya ben hemen bir tane yan hesabıyla nasıl yapıldığını göstereyim. Çünkü yapamayan arkadaşlar çok. Gördüğünüz gibi burada bir yan hesabım var. Hemen giriyorum. Uygulama olarak yani şu an yaptığım her şey siz yaptığınız zaman bitti, bu kadar. Hemen settings. Buradan numaramı alayım.
Hemen buraya numaramı giriyorum. Enter'a bastım. Direkt bana kodumu attı. Hemen buradan kodumu kopyaladım. Buradan giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi IP ayarları çıktı. Hemen giriyorum artık ayarlarıma. Ben zaten burada yapmışım. Zaten burada çıkacak olan şeyi de söyleyeyim size. Burada işte ad 1, ad 2 diye bir şey çıkıyor. Onları ikisini de dolduruyorsunuz. Bu kadar. Burada işte şu bir sürü seçenek var. Hiçbirini ellemiyorsunuz. Sadece buradaki yazan şey, boş olan şeyi dolduruyorsunuz. Ad 1, ad 2 diye bir şey çıkıyor burada. Sonra burada direkt create yazar. Create'e tıklayıp yapıyorsunuz. Bu kadar. Bu üçü lazım. Bunları kaydedin. Yani bu. Burada işimiz bitti. Ondan sonra GoblinMine Bot'u sağ tık yapıyoruz. Daha fazla seçenek. Code. Siz bunu tıklamayı da unutabilirsiniz. Ben Visual Code'da açılımını da göstereyim size. Visual Code'u açtığınız misal. Bu sağda bir dakika. Yani file yazan yer var. Buraya file'e tıklayıp Open Folder'a tıklıyorsunuz. Sonra burada zaten GoblinMine seçip klasör seç deyip aç dediğiniz zaman açılır. Şimdi kuruluma gelelim. Burada şu terminali de kapatayım. Her şeyi ayrıntılı olarak göstereyim. Terminal yazar. Tam ekranı aldığınız zaman böyle yarım olduğu zaman böyle olur. Orada da açamazsınız. Terminal. Yeni terminal diyelim. Basit adımlar. Hiçbir zorluğu yok. Buraya ilk yazacağımız şey pip install. Yanlış yazmayın arkadaşlar. Yanlış yazdığınız için hata alırsınız. Başka hiçbir şekilde hata almazsınız. Paylaşırsanız, şey yazarsanız, ben de yüklü olduğu için yani direkt zaten sizde var, sizde var falan yazdı. Bitti. Bunu yaptınız, bitti. Ondan sonra yapmamız gereken, şurayı küçülteyim şuradan. Hani IP, IP hash almıştık ya. Mesela onları ben şuraya kaydettim misal. Şunlar. Daha demin kaydetmedim de ya, bende duruyor. Onları buraya yazıp, bakın şunu da unutmayın. Her yani bir şey eklediğiniz zaman buradan file'a girip kayıt etmeniz lazım. Şimdi yazıp kaydetmeden çalıştırırsanız eğer çalışmaz. Onu da söyleyeyim. Buradan proxy mesela tek hesabım olduğu için ben şu an proxy kullanmıyorum. Ama diyelim 10-20 tane hesabımız var. Proxy kullanabilirsiniz. Onu da diğer videolarda gösterdiğim şeyler var. O yüzden bu videoda göstermeyeceğim. Ondan sonra işte ref şeyinizi yazarsınız. Ref ID yani sondaki startup'tan eşittirden sonra gelen kısım. Yani bir 11 hane 10 haneli olan kısım yazacaksınız. Onu da bilirsiniz zaten. Bunu yaptıktan sonra buraya şey yazıyoruz arkadaşlar. Nokta run nokta bat. Yani kolay. Basıp enter'a basıyorsunuz. Sonra zaten kaydettiniz burada zaten. Kaydettiniz. Buna bastınız. Start şeye bastınız. Run bat yazdınız. Enter'ladınız. Ondan sonra Hemen işte yeni hesap oluştur. Bir de tıklamaya başla. Hemen yeni hesabımızı oluşturalım. Ben buna hesabım Quantum. Bir dakika arkadaşlar. Quantum yazdım. Ondan sonra gördüğünüz gibi benden buraya numaramı istiyor. Numaramı atmıştım, kopyalamıştım. Ama en son şeyi kopyalamıştım. Bir dakika. Hemen gelelim buraya. Settings diyorum. Burada numaram var. Alıyorum onu güzel bir şekilde. Enter'lıyorum. Enter'a basıyorum. Eminim. Y'ye basıyorum. Ondan sonra kodum geldi. 24 211. Enter'a basıyorum. Şifrem var. Onu girmemi istiyor benden. Bundaki şifrem buydu galiba. Evet. Gördüğünüz gibi hesabımı ekledi. Bir daha başlattı. Yani zaten burada new login falan. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bak ben ismini T-Data diye belirlemişim. Yani bu bir sürü multi hesabım olduğu için T-Data 2. Burada Python'un bağlandığı gösteriyor. Yani şimdi işte hesabım çalındı falan. Hiç o ayaklara girmenize gerek yok. Yani çoğu arkadaşlar bana soruyor işte hesabımı çalıyorsun falan. Alakası yok işte. Burada hesabınızı girmeniz lazım zaten. Yoksa nasıl tıklayacak? Burada iki tane hesabım olduğunu gösteriyor. Benim şu an iki hesabım var. Buradan bakıyorum. Kendi ana hesabım, bir de Quantum hesabım. Ondan sonra sıfır proxy kullanıyorum. Yani şu an proxy'm yok. Burada 1'e basıp run dediğim zaman gördüğünüz gibi başlıyor. Yani başka hiçbir şey yok. Artısı eksisi osu busu. Başlayacak. Onu da biraz izleyelim nasıl çalıştığını. Ondan sonra video bitiyor zaten. Başka bir şey unuttuğumu düşünmüyorum. Burada gördüğünüz, yani siz indirdiğiniz zaman bu ENV olmaz. Şurada ayar gördüğünüz gibi. Onun için yani bunu doldurursanız olmaz. Ya zaten o şey yapacak. İşte Furkan hesabımda toplam 252 lira varmış. İşte 6000 toplamış. Quantum hesabım yeni hesap olduğu için 10K var. 50x'ini topladı. İşte Quantum'da şu an level arttırdı. Şu kadar eksildi. Her şeyi gösteriyor şu an. Gördüğünüz gibi. Furkan hesabım şeyleri yükseltiyor şu an. 2K daha eksildi. Level 7 oldu falan filan. Aşağılara iniyor. Şimdi bütün hepsini yapsın. En sonunu göstereceğim size. Zaten yapamayan arkadaşlar dediğim gibi bana yazsın, yardımcı olacağız. Amacımız o zaten, hep herkese yardımcı olmak. Hep beraber güzel bir şekilde para kazanmak. Burada 50 dakika uyuyacağım diyor. Bitti. Bu kadar.
Yani başka hiçbir artısı, eksisi, osu busu şu yok. Proxy'leri buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Diğer videoda gösterdim. O yüzden bir daha göstermeyeceğim zaten. Uzun iş. Şu an proxy de ayarlamadım. Bunu ya bilgisayarınızda açık bırakabilirsiniz. Video sunucusu kiralayabilirsiniz. Ya da bana yazın, ben zaten 7/24 çalışıyorum, ona ekleyeyim. Dediğim gibi başka bir şey yok. Grass yazılımı çalışıyor aktif olarak. Onun için özel bir sitede proxy almam gerekecek. Onu almam lazım. Onun da videosunu çekeceğim. Pulsebot da yakında gelecek arkadaşlar multi için. Onun dışında unuttuğum bir şey yok arkadaşlar. Telegram hesabı ve referans satın almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Sağlam hesaplar. Bir de arkadaşlar şu konu da var. Telegram hesaplarınızın patlama ihtimali her zaman var. Yani çoğu kişi size işte aldığınız kişi demez, işte ben aldığım şu kadar süre patlamadı. Şans. Çünkü Telegram ne zaman güncelleme getirse, ne zaman bir şey olsa patlama ihtimali var. Benim 2 yıllık hesaplarımdan mesela bazıları patladı. Bunlar olabilecek şeyler. Mesela bir arkadaşa 100 hesap verdim, ikisi patlamış. Bir arkadaşa 100 hesap verdim, 70 tanesi birden patlamış. Bunu yani hiçbir artısı eksisi yok. Çoğu kişi size işte demez bunları, yani pembe gözükür. Ama gerçi öyle. Mesela şimdi referans satın aldınız, 10 hesap aldınız mesela referans olarak. Sonra size işte adam o Telegram mesela Bloom'a 100 tane referans aldınız. Bloom'dan ban yediniz. Misal olarak yani bunlar hep kendi riskiniz. Mesela ben bir tane bota 1000 tane referans attırdım. Ban yerim mi? Belki yerim. Yemezsem kazanırım. Bunlar hep işte nasip işi arkadaşlar. O yüzden çok sorun oluyor yani işte abi patlar mı falan. Benim zaten konuyla ilgili avukatım da var. Şeyim de var. Alım hakkında sözleşmem. Yani gerekti. Çünkü çoğu insan yani şey olmuyor o konularda dediğim gibi. Başka bir şey yok arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir sorunuz olursa yorumlarda ya da Telegram grubumda, Twitter hesabımda sorabilirsiniz. Videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Bu kadar arkadaşlar. Ya da başka bir oyun için Telegram botu yazdırmak isterseniz bana da ulaşabilirsiniz. Her türlü Telegram botunu yazabiliriz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.